Kapat, ben seni arayacağım.
Abi on dört yapmış. Siz iyi misiniz? Şimdi yandık, ben kaçar. Tüh, Allah belanızı versin.
Dürüyemin alayları kalaylı, ah kalaylı. Biliyordum, biliyordum birinci olacağımı.
Evet, yarışmamızın sonucu belli oldu. on dört puanla Dürüye Hanım'ı tebrik ediyoruz ve kutluyoruz.
Ya o kadar para verdik, benim kazanmam gerekiyordu.
Jürinin puanlamasına göre Dürüye Hanım birinci.
E, sağlık olsun.
Biz
Paramı geri verin ama.
vereceğiz.
Ulan sizin yüzünüzden yanlış kişiyi seçtim. Alacağım para da gitti ulan. Vermiyorum paranızı.
İzzet Bey, tacımı alabilir miyim?
Gel gel. Gel sen şuraya gel. Gel sana takacağım tacını. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Ee, öpmeyecek misiniz?
Ulan ne öpmesi? Kız türkü mü bu? Beni öpecekler.
Ne bileyim ya, filmlerde öyle oluyordu.
Ulan bari seçili seçseydik. Seçe seçe bunları seçtik. Onu yakalayayım bari seçili.